Arkadaşlar bugün herhangi bir tepenin acaba uçulur mu uçulmaz mı, uçuşa elverişli mi değil mi, onu inceleyeceğiz. Şimdi <clears throat> bende Google Earth Pro var. Buradan göstereceğim size. Mesela ben daha önceden bakmıştım. Salda, yani Yeşilova benim köyüm. Salda Gölü, Yeşilova burası. Şurada şöyle bir tepe var. Ben buraya daha önceden de bakmıştım. Şöyle göstereyim size. Şimdi öncelikle bir tepeden uçuşu açmak veya oradan uçmak için yani kayda değer bir tepe olması gerekiyor. Kayda değer bir yüksekliği olması gerekiyor. Yani 50-100 metre için değil de en azından 200-300 metre olması gerekiyor. Şimdi mouse'u götürdüğüm yerin yüksekliğini şurada görebilirsiniz. 1158. Burası da 1442. Yaklaşık 300 metre bir irtifası var. Gayet yeterli. Şimdi kuzeyi karşıya alırsam tepenin de kalkış yapılabilecek herhangi bir noktasını bulmam gerekiyor ilk olarak. Yani şuradan yapılabilir gibi gözüküyor. Makul seviyede gibi gözüküyor. Yani eğimi çok iyi kestiremiyoruz buradan ama düzse veya aşağı doğru bir eğimi varsa gayet güzel bir kalkış alanı olabilecek bir yer. Peki acaba rüzgar burayı karşılıyor mu, karşılamıyor mu? Nedir? Hakim rüzgar yönü ne değildir? Bunu nasıl bakacağım? Hemen şöyle göstereyim size. Meteoblue'ya girdik. History, Windrose. Tabi Yeşilova önce yazmamız gerekiyor. Yazalım. Şimdi burada hakim rüzgar yönü batı ve doğu kuzey doğu yönü. Şu iki yön. Batı sanki bizim işimizi görecek gibi. Tekrar bakalım. Kuzeyi karşımıza aldık buradan. Batı burası. Buradan bu tarafa doğru. Yani gölden karaya doğru bu şekilde. Gayet makul gözüküyor. Yani bu tepe biraz dış bükey ama fena değil. İdare eder diyebiliriz. Onun dışında bir tepenin ulaşımı olması gerekiyor. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Atıyorum şurada gayet güzel yüksek bir tepe bulsanız da yani ulaşım olmadıktan sonra bir anlam ifade etmiyor. O yüzden baktığımızda hemen yanından karayolu geçiyor. Yani buraya arabamıza gelip buradan tabii ki Tırmanarak çıkmamız gerekiyor. Burada bir karayolu var gibi gözüküyor ama bu bir şey sur yapısı gibi bir şey, kale yapısı gibi eskilerden kalma bir şey sanırım. Ben buranın üstüne de çıktım bu tepenin. Oradan biliyorum. Ulaşım da okey. Hakim rüzgar yönüne baktık. O da tamam. Kalkış yapılabilecek bir yer var. Herhangi bir türbülans alanı var mı? Karşısında baktık. Karşısında göl var. Hiçbir şey yok. İniş alanımız neresi? O da kumsal. Önünde herhangi bir türbülans yaratabilecek bir yer yok. Gayet makul gözüküyor. Yani en azından teoride makul gözüküyor. E, onun dışında başka, yani iniş alanı buraya çok yakın olduğu için acil iniş alanını da e, bulmamıza gerek yok. Yani şimdilik bu kadar.